Hadi arkadaşlar eyvallah. Allah kurtarsın hepinizi.
Hadi güle güle.
Bir kişi daha eksildiniz Kadir Çavuş. Ama bu yeni arkadaşı sizin koğuşa veriyorum. Gel bakayım İsmail. Bak bundan böyle burada kalacaksın. Ve Kadir Çavuş'un sözünden çıkmayacaksın, tamam mı?
Tamam ağam.
Hoş geldin oğlum.
Hoş gördük amca.
Emme ve lakin bugün bir kişi daha eksik çıkacaksınız işe. Müdür beyin kararıyla Nuri İlker bundan böyle bağ bahçeye çıkmayacak. Koğuşta kalacak. Burada da yığınla iş var değil mi ya?
Ya biz koğuştaki işleri zaten sırayla yap...
Uzatmaya gerek yok işte çavuş. Bundan sonra böyle olacak. Müdürümün emriyle.
Müdürüne bir, sana iki.
Ne oldu dayı? Niye hazırlanmıyorsun?
Ya giyineceğim de ne bileyim işte.
Şaşıracak bir şey yok aslında dayı. Müdür efendi zaten bana ceza kesmek için bahane arıyordu. Boş versen. Hem fena mı? Okuyup yazmaya daha çok vaktim olur burada. Mevzunun nedeni belli. Geçen gün koğuştaki tatsız olaydan sonra belli ki gidip müdüre yanlış yunluş anlatmışlar olayı. O da bu fırsatı kaçırmadı elbet.
Hadi şerefsiz herifler. Allah belalarını versin hepsinin.
Kapıyı da üstüne kilitledin değil mi?
Tabii efendim, tabii. Zekeriya ile nöbetleşerek başında duracağız vatan haininin. Siz işin orasını düşünmen gari.
İyi iyi, aferin. Ya Orhan, dün gece ne güzel yağmur yağdı ya.
Ya evet efendim. Yazın ortasında hiç yağmazdı ama hayırlısı inşallah.
Hayırdır hayırdır. Rahmetin hayırsızı olur mu hiç? Bak havadaki kiri, pası, sıkıntıyı her bir şeyi aldı götürdü. Rahatlattı ya.
Tabii efendim, tabii. Sıcağı da eritti biraz.
Hadi şimdi bir kahve yaptır da içelim şöyle keyifli keyifli ya.
Ah, sonra bir görecektin. Oldu sana bir tufan.
Doğruları söylemiş annen. Kızma ona. Kendisi de biliyor bunları. O yüzden delleniyor.
Bir de dedi ki başka bir adamla konuşurken, başka birine bakarken hiç rahatsız olmuyormuş. Bak kızım, onun ayağına dolanan tek kedi sensin. Onun derdi, işi, gücü sensin. Biliyorsun bunu. Bak sana daha önce de söyledim. Ne olursun birazcık huyuna suyuna gitsen. Birazcık daha kocanla ilgilensen.
Bunları çok konuştuk Mada. Artık benim ona da bu evliliğe de yapacağım hiçbir şey kalmadı. Artık her şey için çok geç. Anlıyor musun?
Hoş geldin Zekeriya.
Hoş gördük, hoş gördük Yazar Bey. Nasılsın, iyisin? Bir uğrayayım da bir bakayım dedim. Yazar Bey'in bir sıkıntısı, bir sorunu var mı diye.
Bugünlük seni mi yolladılar bana göz kulak ol diye?
Ha vallahi. Ne yalan söyleyeyim Yazar Bey, aynı öyle oldu.
Neyse, tekrar hoş geldin. Gel buyur, bir çayımı iç.
Zahmet etmeseydin.
Ne zahmeti canım. Gel hele gel.
Sağ olasın. Sabahleyin seninle apar topar şey ettirince bir geçmiş olsun diyemedim, kusura bakmayasın.
Sağ ol Zekeriya. Biz zaten alışmışız senelerdir dört duvarda olmaya. Yine değişen bir şey olmadı. Demir kapı, kör pencere.
Merhaba Sumru abla.
Merhaba Cemil, kolay gelsin.
Sağ ol abla. Her zamanki gibi çalışıyoruz işte.
Pek keyfimiz yok ya bugün. İnsanın canı pek çalışmak istemiyor böyle.
Neden hayrola?
Ya konu Nuri abi Sumru abla. Müdür beyimiz tarafından koğuştan çıkma cezası verildi. Bundan böyle hep içeride kalacak.
Nereden icap etmiş?
Ya bizim koğuştan ayrılan pislik birkaç kişi vardı da müdür beye gidip birkaç yalan fişfiklemişler. Müdür bey de yasakladı işe çıkmasını.
Anladım. Geçmiş olsun. Umarım yakında cezası kalkar.
Aa, Sumru sen mi geldin? Hoş geldin canım. Hoş bulduk. Burada yer yok, hadi yukarı çıkalım.
Bugün de çok yoğun burası. Ama sen sormadan ben söyleyeyim, kendimi yoracak bir şey yapmıyorum. Sağ olsun Salih'le Yasemin yerimden kaldırmıyorlar beni. İyi oldu geldiğin ama laflarız biraz. Ne içersin? Çay kapayım mı iki tane?
Olur ama benimki açık olsun.
Ay biliyoruz canım, biliyoruz, her zamanki gibi işte. Al bakalım küçük hanım. Afiyet olsun.
Sağ ol. Nasılsın dünden beri? Bebekle ilgili bir terslik yok umarım.
Yo, her şey bildiğin gibi işte. Asıl havadisler sende. Ne oldu dün gece? Geldi mi seninki?
Geldi geldi. Anlatacak pek bir şey olmadı aslında. Sohbet ettik biraz. Sonra da gitti. Ama yine de hoştu. Hoş ve ilginç.
<laughs> Sevindim. Ya kusura bakma sormadım. Çayın yanına yiyecek bir şeyler ister miydin?
Yok istemem, sağ ol.
Kızım bizim hesabı getirir misin?
Yasemin yalnız kaldı. Ben bir şu kadına bakayım. 3850 lira hanımefendi. 2 dakika beklerseniz üstünü getireyim.
Gerek yok, kalsın. Yalnız ben size bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Bu Gökçeada cezaevi çok uzak mıdır buraya?
Cezaevi? Hayrola bayan? Cezaevini pek soran olmaz da burada.
Eşim. Daha doğrusu eski eşim. Orada kalıyor da onu görmeye gidecektim.
Çok uzak sayılmaz aslında. Uğurlu'ya doğru kalır biraz. Taksiyle 15-20 dakika falan sürer.
Çok teşekkür ederim. Hadi kızım biz kalkalım yavaş yavaş.
Şansınıza dua ediverin hanımefendi. Müdür beyi tam çıkarken yakaladım. Önce kabul etmedi. Ama ben ısrar edince kırmadı.
İyi peki, teşekkür ederim.
Şöyle önden buyuruverin.
Aman da aman. Ne tatlı, ne sevimli bir çocuksun sen. Kaç yaşında bu güzel kız?
8'i bitirecek yakında.
Maşallah, <laughs> maşallah. Kocaman abla olmuş artık canım. Pek de uslu.
Siz ziyaret için gelmiştiniz değil mi?
Evet. Eski eşimle görüşmek istiyorum.
Nuri İlker. Şu siyasi mahkum.
Evet. Cezasını tamamlamasına da az kalmıştı.
Maalesef bu mümkün değil hanımefendi.
Nedenini sorabilir miyim?
Nedeni basit aslında. Nuri İlker cezaevi huzurunu bozacak davranışlarda bulunduğundan kendisine tarafından disiplin cezası verildi. Dolayısıyla yönetmeliklere göre görüşe çıkması da yasak.
Cezasının sebebi nedir peki?
Dedim ya, cezaevinin huzurunu bozdu, rahat durmadı. Buraya siyaset sokmaya çalışınca da bunun bedeli benim kitabımda ceza olur.
Bakın müdür bey, ben İstanbul'dan geliyorum. Yıllardır onu görmediğim gibi o da kızını hiç görmedi. Sizden ricam bir yarım saat müsaade ederseniz eğer çok memnun olurum. Yoksa derdim sorun çıkarmak değil.
Yok canım. Neden sorun çıkarmak olsun ki? <laughs> Herkes Nuri İlker olacak değil ya. Dediğim gibi buna imkan yok şu anda. Belki cezası bitince olabilir. Ama madem ta İstanbul'dan gelmişsiniz, size tavsiyem adayı mutlaka dolaşın gezin. Hem kızınıza ve size değişiklik olur. Sizi adamızda ağırlamaktan şeref duyarız.
Mecburen yarın akşama dek buradayım. O yüzden yarın tekrar uğrama şansım olabilir. Sizden bir kez daha düşünmenizi rica ediyorum.
Düşünecek bir şey yok ama neyse. Orhan Bey, Nilgün Hanım'la ilgilenin.
Emredersiniz efendim.